Milli Piyango'nun satılmayan biletlerine çıkan 75 milyon liralık ikramiyenin SMA'lı çocukların tedavisinde kullanılması çağrısı yeni bir tartışmayı alevlendirdi biliyorsunuz. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir cevap verdi. Cevap şu yönde: devletimiz tüm imkanlarını kullanarak tedaviyi sağlamaktadır diyor. Gözler hemen her gün ekranlara yansıyan SMA'lı bebek haberlerine çevrildi ve şikayetlerin kaynağı ne? Eğer tedavi uygulanıyorsa aileler neden Türkiye'de tedavi olmak yerine milyonlarca lira denkleştirip de Amerika Birleşik Devletleri'nde tedavi olmayı seçiyor gibi bir soru akıllara geliyor. İşte cevabı izleyelim.
Gün geçmiyor ki SMA'lı çocuğu için milyonlarca lirayı denkleştirme uğraşı veren bir aile sesini duyurmaya çalışmasın. Oysa Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Türkiye'de tedavi almayan bir tane bile çocuk yok dedi. Gerçekten de SMA hastaları tam 3 yıldır tek dozu 175 bin dolar olan Spinraza ilacına para ödemeden ulaşabiliyor. Ama ısrarla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 2,4 milyon dolarlık Zolgensma gen tedavisini talep ediyorlar. Nedenine gelince,
Spinraza bir ömür uygulanabilen, uygulanması gereken ilaç. Gen terapi bir kez uygulanan bir ilaç. Aileler bundan dolayı bu olaya yönelmiş durumda.
tek sorun ilacın ömür boyu uygulanacak olması değil, tedavinin ikinci etabına geçmenin koşulları var.
Spinraza ilacının ilk 4 dozuna Türkiye'deki tüm SMA hastaları ulaşabiliyor. Ancak ilacın devam dozunun alınabilmesi içinse ilk 4 dozdan sonraki etkilere bakılıyor. 5. dozu alabilmesi için ne gerekiyor?
Bir defa bu tedaviden fayda görüp görmediği konusunda bir takım somut verilere ihtiyacımız oluyor.
Testlerde neler var?
Başını tutabilmesi, oturabilmesi, desteksiz oturabilmesi, ayağa kalkabilmesi, ayağa kalkış sırasındaki geçen süre gibi objektif bir skala.
Peki bunları yapamıyorsa 5. dozu alamıyor mu?
İlerleme kaydedemiyor ise ya da bir gerileme söz konusuysa 5. dozu alamıyor.
Yani ilacın fayda sağlaması için fizik tedavi gerekiyor ama alamıyorlar.
Özellikle de pandemi sürecinde rehabilitasyon merkezleri kapandı. Aileler evlerinden çıkamadı. Böyle olunca ilaçla birlikte alınması gereken fizyoterapi söz konusu olamadı. Bundan dolayı birçok hasta ilk 4 dozdan sonra ilaç için başvuruda bulunduğunda ilacını alamadı.
Tip 1'ler daha ağır olan çocuklar, onların tedavisinde herhangi bir aksama olmamasına dikkat ettik. Ama tip 2 ve tip 3'ün o anki hastanenin koşulu, işte biliyorsunuz çoğu hastane pandemi hastanesi oldu. Ona göre bazen erteleme yapmak durumunda kaldığımız hastalarımız oldu.
İşte bu sebeplerle tek seferde uygulanan gen tedavisine olan beklenti arttı. Ama uzmanlar bu tedaviye de temkinli yaklaşıyor.
Tek seferde uygulanan bir tedavi.
O yüzden aileler tabii ki de hani çocuğun konforu açısından düşünülecek olursa bunu istiyorlar. İkisi arasındaki klinik verileri karşılaştıracak bir çalışma, bir klinik çalışma maalesef henüz yok. O nedenle de biz yani ikisi hangi tedavi birbirine üstündür diye sorarsanız bunun cevabını verebileceğimiz bir bilimsel dayanağımız şu an için yok. Gen tedavisi alacak çocukların işte şu anda işte beslenemeyen, solunum cihazına bağlı, henüz oturamayan çocukların sanki koşacak, yürüyecek, oynayacak gibi gösterilerek hani yardım toplanmasını ben yanlış buluyorum.